İkinci kez çekiyorum bu videoyu. Hadi herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımın adını değiştireceğim. İlk başta bunu atmadan önce. Şöyle bir şey yapacağım. Ahmet Dolap Kıran Reis koyayım mı? Pek daha düşünemedim. Yorumları açık olan bir videoma yazabilirsiniz yorumlarına. Şey de yapabilirsiniz ya. Maç olur. Orada Trabzonspor kazanıyor. Kazandı. Trabzonspor tuttuğum için bir kutlayın. Trabzonspor'u tutanlar kutlasın arkadaşlar. Kutlasın. Ben de çok mutluyum. Artık böyle duyuru tarzı videolar gelecek. Ama artık Perşembe gününün akşamından sabahından itibaren bir video gelmeye başlayabilir. Veya akşam da olabilir. Yok yok. Onun sabahından itibaren bir <clears throat> video gelecek tabi. Birazcık daha uzun sürdükten sonra, yani çok bayağı uzun sürecek. Yolculuk, hatta o zaman bir video atabilirim. Ama <clears throat> çok güzel atamam arkadaşlar. O zaman tabi o video maalesef annem falan babam uyuyacak. Ve sizler olacaksınız yanımda eğer o videoyu çekersem. Çünkü sabah akşam olacak. Sabahtan akşam olacak. Ben gece hiç uyumayacağım. Uykusuz olacağım. Şaka şaka, ben gece uyuyacağım. O videoyu sabah başlatacağım. Sabah başlatacağım videoyu. Videoyu sabah başlatacağım. Akşam başlatamam çünkü akşam arkadaşlar. Çünkü akşam arkadaşlar gideceğimiz için ben maalesef yapamayacağım öyle bir şey. Kanalımın adını değiştireceğim. Ahmet Dolap Kıran Reis. Pahalı olmuş. Ahmet oyun ve müzik şaşırtıcı gençler. Yakında öyle bir müzik de yapacağım. Ahmet oyun ve müzik şaşırtıcı gençler. Reklamını atarım bir yere. Instagram'a, Facebook'a yayınlarım. Ahmet oyun ve müzik şaşırtıcı gençler. Tabi dünyada hiç olmayan bir şey koyacağım için. Ahmet oyun ve müzik şaşırtıcı gençler yapacağım adını eğer olursa. De girişimi değiştireceğim. Girişim şöyle olacak. Herkese merhaba. <clears throat> Merhabalar, merhabalar. Über süper mi? Hayır, bu var. Ben bunu bileceğim.
Merhaba genç. Abicim o adamın gelişini unuttum ya. Hatırlıyorum onu. Ama adını unuttum şimdi. Girişini unuttum. Merhaba arkadaşlar. Merhaba genç. Merhaba gençler. Ne diyor ya? Bu da şöyle de yapabilirdim ama herkese merhaba. Bir şey bunu kapmışlar arkadaşlar. Kapılı bu. Biliyorum çünkü bunu söyleyeni de biliyorum. Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Onu tanıyorum. Tanıyorum derken takip ediyorum yani. Bir tek onu görüyorum. Sadece görüyorum. Görebiliyorum. Onu nerede gördüm söyleyeyim. YouTube'dan görüyorum. Bir de ne yapıyorum? Arkadaşlar nerede görüyorum? Bir de adını biliyorum, Ramazan. Ramazan ayı. Ramazan ayı. <laughs> Gördüğüm yere dokunuyorum ha. Yani bir dokundum. Lan ilk defa dokundum. Gözümü iyice kör etmeden dokundum. İlk insan. Arkadaşlar. Kral dedim. Arkadaşlar bir tane video atıyorlar. Şöyle nasıl atıyorlar onu söyleyeyim. Ahmet Eymen öldü falan filan. Ahmet Eymen yaşamıyor. Bir yalan haberler çekmişler benim öldüm diye. Hastanede öldüm diye yalan haberler çekmişler. Bayağı vallahi bayağı ben dedim ki anasını satayım dedim. Sen bu arada şeye denk geliyor bu da yarın sabaha denk geliyor. Yarın sabah birkaç dakika sonra ben bu videoyu önceden yayınlayacağım. Onlar da görürler büyük ihtimal. Bu arada aramanıza sakın aramayın sakın. Bazı izleyicilerimiz var. Çok korkunç şeyler de var burada. Korkunç şeyler de var. Kafatasları falan filan var. Ondan sonra YouTube'a bildirdim bunu. Hatta telefonumu açayım. Evet. Girelim şöyle YouTube'a. Evet arkadaşlar. Tam 10 bekleyin. Evet arkadaşlar gördüm. Baktığıma göre evet. Arkadaşlar videoyu sildirmişler, artık aramanıza bile gerek yok. Videoyu silmişler ve videonun tam 125 izlenmesi var.
Hepsi de yorumlara yazmış ki Ahmet Eymen abi ölmedik. Ölmemiştir. Sadece video atmıyordur. O öyle haberler atıyordu da yalan. YouTube'a geri döndüm. Bugünden sonra artık. Bugünden sonra YouTube'a tamamen geri döneceğim. Artık böyle oyun videoları da gelecek artık. Artık çok eğlenceli şeyler yapacağız. Artık müzikler de atacağım. Artık müzik atacağım. Yeni bir rap düşünüyorum. O rap yapacağım. Klip yapamayacağız maalesef. Klip olmayacak. Klipsiz yapıyorum zaten ben müzikleri. Klipsiz olacak. Mesela klipsiz olacak onun için. Ben buna biraz kötü yani. Klip olmadığı için bu arada araba yarış falan oyun, öyle oyunlar istiyorsanız 5000 like atarsanız, ay bu videoya tam 2 like gelirse arkadaşlar öyle o video öyle videolar atacağım. Böyle car parking multiplayer falan filan o tarz oyunlar atacağım. Car parking atacağım. Car parking. Car parking'de bu arada çok güzel bir araba yaptım. Renault şey yaptım. Renault Megane yaptım. Kesinlikle beni takip eden vardır bir tane. Benim başka takipçilerim var mıdır benim bilmiyorum ama bir tek bildiğim takipçim olarak ben YouTube Studio indireceğim. YouTube Studio ya. Evet, ben YouTube Studio indireceğim sanırsam. YouTube Studio lazım bana. YouTube Studio indirebilirim. Arkadaşlar bugünden itibaren YouTube Studio indireceğim. Bakacağım, aboneme bakacağım. Her şeyi oradan değiştireceğim. Kaç aboneymişim. Düşünsene 3 abone. Düşünsene 1000 aboneymişim. Ondan sonra diyormuşum. Anasını satayım, beni bu kadar kim takip ediyor diyormuşum. O zaman güzel olur arkadaşlar. İşte ben de güya YouTuber'ım yani. <laughs> Bu arada her insanın böyle ilk videoları nasıl izlenirmiş? Artık bağırarak başlayayım böyle ilk videomu, bu benim ilk videom. İlk videom bu, biraz size tanıtayım. Bakın böyle demiştim. Bu benim ilk videom. Böyle konuşuyorum ben. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Böyle sessiz konuşuyorum ama artık sessiz konuşuyorum. Çünkü her YouTuber böyle sakin olur ilk başta ama artık ondan sonra delirir, çıldırır, bağırır, her şey olur. Ondan sonra bana da öyle bir enerji geldi. Ondan sonra enerji geliyor size. Daha güzel oluyorsunuz. Böyle karnım da aç. Bugün şu lafa çok sinir oldum. Karnım da aç. Çok komik değil mi? Karnım da aç. Bunu vallahi bunu <laughs> pek biraz komik oldu. Karnım da aç. Artık silindi tabii. Kaçırdınız. Artık o video silindi. Kaçırdınız.